Arkadaşlar, sarı kızın civcivleri çıkmış. Altı tane civciv çıkarmış. Üç tane yumurta var, kalmış ama herhalde onlarda yok galiba. Bilmiyorum, bir iki gün daha yatarsa çıkarsa çıkar. Şu güzelliklere bak, ne kadar güzeller. Hmm, çok güzeller, çok. Böyle tavuğun böyle çağırması civcivlerini o kadar seviyorum, o kadar hoşuma gidiyor ki anlatamam. Evet arkadaşlar. Bir tanesi siyah, dört tanesi sarı, birisi gri. Griye yakın. Yat bakalım bir yumurtala. Evet arkadaşlar, bu güzellikleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoları sizlerle ara sıra paylaşacağım.